Merhaba arkadaşlar, Hardware Plus'a hoş geldiniz. Pil testi serimizin yeni telefonu Asus ZenFone Max. Şu an piyasadaki iki tane beş bin miliamper pile sahip olan telefondan bir tanesi. Diğeri hangisi? Tabii ki Lenovo. Ee, yani pil şeyi anlamında, sığası, pil kapasitesi anlamında piyasanın en büyük iki telefonundan bir tanesi. E, lafı hiç uzatmadan hemen pil testimize geçeceğim ama öncelikle şeyi söyleyeyim size. Bildiğiniz gibi kutudan çıkan şarj cihazıyla şarj ediyoruz. Bu şarj cihazının şeylerini ok- okumak çok kolay olmadığı için ben bir fotoğrafını çektim te- şey, videoya başlamadan önce. Şuradan size söyleyeyim. beş nokta iki voltluk bir amperlik bir e, şarj cihazı var ZenFone Max'in ve tüm şarjları e, bu şarj cihazıyla yaptık. E, istiyorsanız hemen şeye geçelim, e, pil testimize geçelim. Her zaman yaptığımız gibi ilk önce dolma testini yaptık. İlk dolma testimizi dört Mayıs Çarşamba günü yaptık arkadaşlar. on sekiz yirmi birde yüzde bir ile başladık e, testimizi. on dokuz yirmi birde yüzde yirmi beş, yirmi bir yirmi birde yüzde altmış dokuz, yirmi iki yirmi birde yüzde seksen dokuz, yirmi iki kırk birde yüzde doksan altı, yirmi iki elli ikide yüzde doksan sekiz, yirmi üç sıfır üçte yüzde yüz. Yani bu beş bin miliamperlik canavar pilin dolması dört saat kırk iki dakika sürüyor. Kendi şarj cihazıyla doldurduğumuz zaman ZenFone Max'i. Bir sonraki gün beş Mayıs Çarşamba günü e, ikinci dolma testimizi yaptık. Akşam saat yirmi bir sıfır sekizde başladık test yapmaya. Çünkü biliyorsunuz yani böyle dört saat süren bir testte gece yarısı başlıyoruz ve manyağı sabaha karşı ancak bitiyor test. Ne yazık ki yine öyle oldu. yirmi bir sıfır sekizde yüzde bir ile başladık testi. Ç-, e, çift sıfır sıfır sekizde yüzde altmış dokuz, e, sıfır bir yirmi birde yüzde doksan iki ve sıfır bir kırk sekizde yüzde yüz, yani saat ikiye kadar falan başında oturmak zorunda kaldım cihazın. dört saat kırk dakika şey yapabiliriz, e, diyebiliriz ikinci testi. E, ben ortalama olarak dört saat kırk dakikayı alıyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani ZenFone Max kendi kutusundan çıkan kendi şarj cihazıyla dört saat kırk dakikada şarj oluyor diyebiliriz. E, dört saat kırk dakikada iki yüz seksen dakika yapıyor arkadaşlar toplamda. Dakika başına da ortalama on dokuz nokta dokuz miliamper dolduruyor. Yani bu şarj cihazı ZenFone Max'i dakikada ortalama on dokuz nokta dokuz miliamper dolduruyor. İkinci aşamamız biliyorsunuz pilin boşalmasını ölçtüğümüz aşama. Burada ne yapıyoruz? yirmi dört saat boyunca telefonu kendi halinde şöyle bir masanın üstünde bırakıyoruz. üç G bağlantımız tıpkı dolma testinde olduğu gibi üç G bağlantımız açık, Wi-Fi'miz de açık. Ama cihazın, e, şeyi ne derler, ekran kapanma süresi otomatik bir dakikaya ayarlı durumda. Bırakıyoruz ve yirmi dört saat sonra ekran görüntüsü çekiyoruz. İlk boşalma testimizi iki Mayıs Pazartesi günü sabah saat sıfır dokuz otuz ikide yüzde yüzle başladık.
üç Mayıs Salı sabahı saat sıfır dokuz otuz ikide baktığımız zaman yüzde doksan yediye düşmüştü arkadaşlar pili. Yani yüzde üç azalmıştı. Ee, ikinci boşalma testimizi ise üç Mayıs Salı sabahı yaptık. on bir elli yedide başladık yüzde yüzde. dört Mayıs Çarşamba sabahı on bir elli yedide yüzde doksan altıyı gördük. Ben ortalama olarak burada kötü olan değeri alıyorum kendime, bilginiz olsun. Yani yüzde doksan altıyı, yani yüzde dört boşaldığı halini alıyorum. Ee, biliyorsunuz mümkün olduğu kadar en kötü değerlerden gitmeye çalışıyorum ki minimum pil, daha sonra maksimum pil tüketimiyle ilgili size bilgi verelim diye. yirmi dört saatte cihaz kendi kendini yüzde dört pilinden kaybediyor. Ee, yani e, bunun yüzde dördü de iki yüz miliampere geliyor. yirmi dört saat içinde sadece iki yüz miliamperlik bir şey kaybediyor. Hmm, ne derler? Güç kaybediyor Zenfone Max. Ee, Zenfone Max'in bir sonraki aşamada yaptığımız testi e, P C Mark testi biliyorsunuz. P C Mark'ın e, hep söylediğim gibi iki testi var. Birisi standart benchmark testi, telefonun genel bütünlüğüne bir puan verdiği testi. Diğeri de pil testi. Pil testini de üç gibi şey yaptık, çalıştırdık. Her bir pil testi ortalama on sekiz saat civarında sürüyor arkadaşlar, söyleyeyim. Bizim baz aldığımız test on sekiz saat otuz sekiz dakika sürdü. E yani P C Mark gibi güvenilir bir benchmark yazılımı Asus ZenFone Max için otuz sekiz, şey, on sekiz buçuk saat kullanım süresi olarak, ekran açık kalma süresi olarak şey veriyor, zaman veriyor, bilginiz olsun. Bu arada P C Mark'tan üç bin altı yüz yirmi üç puan aldı Zenfone Max. Overall'da, genel anlamda tüm diğer cep telefonlarıyla kıyaslanmasında üç bin altı yüz yirmi üç puan aldı. Pil testimizin dördüncü basamağı, <coughs> özür diliyorum arkadaşlar. Pil testimizin dördüncü basamağı video izleme aşaması biliyorsunuz. yirmi dakikalık benchmark videomuzu siz de onu siteden indirebiliyorsunuz. Asus Zenfone Max'te izledik. Bunu yaparken de e, sesimiz sonuna kadar açıktı. E, parlaklık sonuna kadar getirilmiş ve otomatiğe alınmıştı. E, Wi-Fi ve üç G yine açıktı. yirmi dakikalık e, izleme süresi sonunda Zenfone Max'in pili yüzde yüzden yüzde doksan dokuza düşmedi arkadaşlar. yüzde yüzde kaldı. Yani yirmi dakikalık video seyrediyorsunuz ve cihazın pili teoride hiç azalmıyormuş gibi görünüyor. Bu tabii ki mümkün değil. O yüzden burada yüzde bir harcıyormuş gibi bir hesap yaptım. Çünkü de videomuz büyük ihtimalle yirmi dakika değil yirmi beş dakika falan olsa yüzde bir, yüzde bir harcayacaktı. yüzde bir harcadığı zaman da elli miliampere denk düşüyor. Bu beş bin miliamperlik bir batarya, yüzde bir ve elli miliamper. yirmi dakikalık bir videonun elli miliamper güç kaybına neden olduğunu söyleyebiliriz. Bence burada hata olarak bir hata yok. Son aşamamız ise hepinizin bildiği gibi Hearthstone oynadığımız aşama. Yine Wi-Fi'ye ve üç G'ye bağlıyız. Sesimiz sonuna kadar açık.
Parlaklık yine en sonda ve şey otomatikte. yirmi dakika Hearthstone oynuyoruz. İki kere oynadık yirmi dakika Hearthstone. Her ikisinde de pilimiz yüzde yüzden yüzde doksan yediye düştü. Yani yüzde üç harcıyor sadece cihaz yirmi dakikalık Hearthstone oynama süresinde. Bu da yüz elli miliampere denk düşüyor cihazın yüzde üç şey yapması, pilinden tüketmesi. yirmi dakika oyun oynadığınız zaman sadece yüz elli miliamper harcıyorsunuz. Bu harcama süreleri, yani gerek video olsun gerek şey olsun, hmm, oyun oynama süresi olsun, bence gayet başarılı. Tabii bunda cihazın ekran özelliği de var şey olarak. Ee, şeyin durumu böyledir. Yani Asus Zenfone Max'in performansı böyledir. Gerçekten de pil anlamında beş bin miliamper pile sahip olmakla birlikte gayet iyi bir tüketim şeyine sahip, e, durumuna sahip. Yani pili başka telefonlarda olduğu gibi oluk oluk harcamıyor, gayet tasarruflu kullanıyor. Ee, Ben bu akşam uzunca bir yolculuğa çıkıyorum. Yaklaşık on saatlik on bir saatlik bir yolculuğa çıkıyorum. Zenfone Max'i yanıma alacağım ve uçakta on saat on bir saat boyunca müzik dinlemeye çalışacağım Zenfone Max'ten. Kendi kulaklığını takıp on on bir saat boyunca şey yapacağım, müzik dinleyeceğim. Döndüğüm zaman, gelecek hafta döndüğümde sizinle onun sonuçlarını da paylaşacağımız daha kısa bir videoda çekiyor olacağım zaten. Böylece size şunu göstermek isteyeceğim. Zenfone Max gibi beş bin miliamperlik bir telefon on saat ya da on bir saat müzik dinlendiği zaman pili yüzde kaça düşüyor ya da on on bir saat müzik dinlemenize izin veriyor mu? Tabii ki uçakta uçak modu açık olacak telefonun, aklınızda olsun. Geçen hafta başladığımız e, pil testinin yeni formatında biliyorsunuz bir powerbank hediye edeceğimi söylemiştim. Powerbank'i kimin kazandığını da buradan açıklayalım hemen yeri gelmişken. Bekir Polat kazandı powerbank'i. Powerbank'i Bekir Polat'a göndereceğim. Bekir'e yazdığı mesaj yüzünden Powerbank'i veriyorum. Şöyle bir mesaj yazmış Bekir. Talibim abi, Asus Zenfone beş telefonumu koli bandıyla bağlayıp kullanmayı düşünüyorum. Sonrasında da başka başka bazı şeyler var. Mert zaten o mesajı ekrana yerleştirir. Bekir, benimle kontak kurman lazım şeyi e, Powerbank'i sana göndereyim diye. Lütfen bu yorumu yazdığın zaman, bizim siteye yazdığın zaman e, kullandığın e-mail adresinden bana bir e-mail at ve e, yazışma adresini ver. Biraz önce de söylediğim gibi bu hafta ofiste değilim. Önümüzdeki hafta şeyi sana göndereceğim. Powerbank'i sana göndereceğim. Ancak şey istiyorum Bekir senden. Powerbank'i Asus Zenfone, Asus Zen beşi koli bandıyla bantladığın görüntünün fotoğrafını istiyorum. O fotoğrafı da bir sonraki videoda burada şey yapıyor, arkadaşlarla paylaşıyor olacağım. Bu hafta da tabii ki bir şeyimiz var, ne derler, hediyemiz var bu pil testimizde de. Şimdi Asus Zenfone Max beş bin miliamperlik bir cihaz olduğu için bunun yanında powerbank vermek biraz mantıksız kalacak. Çünkü cihaz kendi içinde bir powerbank neredeyse. O yüzden de e, şey yapalım istedim. Yine bizim ofise şey olarak gelen, ne derler, hediye olarak gelen ürünlerden bir tanesini sizlere vermek istiyorum.
Bu sefer bir tane e, cardboard vereceğim. Biliyorsunuz Cardboard Google'ın geliştirdiği bir teknoloji ve e, üç boyutlu görüntüleri elde etmemizi sağlıyor. Yılbaşından hemen sonra e, Crysis'le, yani Crytek'le e, oyunu geliştiren biliyorsunuz yerli e, sahiplerinin Türk olduğu Alman oyun şirketi Bahçeşehir Üniversitesi'nin birlikte düzenledikleri, birlikte açtıkları bir laboratuvarın açılış daveti olarak bize gelmişti bu kutu böyle. Hangimize geldiğini hatırlamıyorum. Ya bana ya Berkin'e gelmiştim. İçinden böyle hazır bir şey çıkıyor. Yapılmış e, cardboard çıkıyor. E, bunun nasıl kullanılacağına dair bir küçük broşürümüz var. E, burada ne var bakalım. Burada şey var. Hmm, bunu size göndermem zaten. Bize davetiyeyi gönderen kişinin kart bilgileri falan. Bu da yine şeyle alakalı bir şey. Cardboard'la alakalı bir şey. Bunu da size gönderirim. Ee, bu sefer yine aynı yöntemle, yani şeyi Sony Powerbank'i dağıttığım yöntemle dağıtacağım. YouTube kanalımızdaki videonun, yani bu videonun altına değil, web sitemizdeki haberi, haberin linkini hemen açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Oradan tıklayarak web sitemize gidebilirsiniz. Oraya gidip bu cardboard'u isteyen arkadaşa bu kutuyu böyle içinden sadece bize davetiyeyi gönderen kişinin kendi kontak bilgilerinin olduğu kartviziti çıkartarak bu kutuyu böyle onun adresine göndereceğim. Bunu kazanan arkadaşı da bir sonraki pil testi videosunda aynen şimdi e, şeyi açık kazanan, e, Sony Powerbank'i kazanan Bekir'i, Bekir Polat'ı duyurduğum gibi onu da duyuruyor olacağım. E, lütfen yorumlarınızı bizimle paylaşın. Hem web sitemizin altında e, burada bu seriyle ilgili yorumlarınızı ya da Zenfone Max'in pil performansı ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Şeyde h v p nokta com nokta t r altındaki Zenfone Max pil testi sayfasında da bu cardboard'u isteyip istemediğinizle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki pil testi videosunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.
Dolayı değil de e, hafızadan dolayı bir sıkıntı çekilebilir. Ya bir de RAM biliyorsun çok uygulama yüklediğinde hani e, arka planda çalışan uygulamalar e, RAM'iniz yüksek değilse sıkıntı, bir soru işareti olabiliyor.
Evet. Aynen öyle.
Bu kameraların biri renkli, renkli çekim yapıyor, biri siyah beyaz çekim yapıyor. Renkli kamera e, renkleri daha net algılarken siyah beyazda da detayları yakalıyor kamera. E, o iki kamera olmasının sebebi de bu. Zaten hani dediğim gibi.